Olmaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl bedava Robux alırsınız hesabınıza onu göstereceğim, Roblox hesabınıza. Arkadaşlar ilk başta bir tarayıcıya, klasik olarak istediğiniz bir tarayıcıya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir site geliyor. Ben bu sitenin size linkini yorumlarda bırakacağım. Şeyinize kurarsınız tarayıcınıza. Ondan sonra bunu Opera kullandığım için ek, ekle diyorum. Şu an ekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Buna çarpıya basabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Tamam, kapatayım. Buraya
Kim o? Benim babam.
geliyorsunuz arkadaşlar. Klasik Roblox yazıp geliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi on bin Robux'un oluyor arkadaşlar. Bu kadar Robux'un. Arkadaşlar şimdi siz buna kurgu diyebilirsiniz. Size kanıtlayabilirim. Size onu bir çıkartayım. Bakın. Bunu çıkartıyorum.
Gel oğlum, gel, gel, gel çocuğum, gel.
Bak kaldırdım. Geldim Roblox'a. Bak bir F beş atayım bir saniye arkadaşlar. Benim bir Robux'um vardı. Hala bir Robux olarak duruyor. Ama bunu gelip buraya şey yazarsam arkadaşlar.
Getir çocuğum. Gerek yok. Gerek yok değil.
Bir saniye.
Bir deneyim ama.
Arkadaşlar bu siteye girip tekrardan bunu kurduğumda
Bir daha bak.
arkadaşlar geldi gördüğünüz gibi. Tekrardan Roblox'a gelirsem F beş atayım, gelmiyor bazen hesaba. Geliyor gördüğünüz gibi on bin Robux. İstediğiniz, dilediğiniz şeyi alabilirsiniz arkadaşlar bu Robux'la. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Başka bölümler hoşçakalın ve bay bay.